Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rahatlatıcı videolar 4 çekeceğiz. Evet, rahatlatıcı videolar serisi çok çok hızlı geliyor. Hem siz seviyorsunuz rahatlatıcı videolar serisini hem ben de izlemeyi çok seviyorum. Hadi başlayalım. Bu rahatlatıcı videolar serisini çok seviyorum ben ya. Siz de çok seviyorsunuz ki like atıyorsunuz. Of, çok iyi ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. İsterseniz şöyle yeniden alayım da. Birkaç saniye şey oldu. Bu arada arkadaşlar, Brawl Stars'ta 10.000 kupa oldum. Yarın da onun videosu gelecek. Çok iyi ya videolar. Gökkuşağı.
Her bu videoları izleyişimde keşke benim de böyle slime'larım olsa diyor. Sünger Bob değil mi o? Sünger Bob herhalde. Video çeken kişinin telefonuna mesaj geldi herhalde. Of, slime'a bak ya, çok iyi. Çok güzeller. Kişi slime'ın üstüne tıraş köpüğü sıkıyor. Oha, bu mu oldu lan? Çok güzel olmuş. Of, şu slime'a bak. O kadar parlak ki yansıyor yani. Arkadaşlar 15 abone olmamıza çok az kaldı. Bir 15 abone olalım he. Arkadaşlarınıza falan önerin lütfen beni. Reklam. Evet, devam ediyoruz.
Of, çıkan sese bak lan, efsane bir ses çıkıyor. Uykumu getirdi yine videolar. Ya hayır, çok güzel, çok güzel olacak arkadaşlar. %100 çok güzel olacak. Ve niye çıkmadı içindeki? Ben içindekinin çıkmasını bekliyordum. <clears throat> Hello, merhaba ben havucum gibi bir şey yazıyordu herhalde. Of, çiçek yapmış lan. Çiçek yapmış, fark ettiniz mi? Bozdu. Oha, çüş. Sakin. Kırdın lan. Hayvan. Bu ne lan böyle? Bir çizgi film karakteri herhalde.
Bu videoda da sessizliğe gömüldüm. İzlediğiniz için teşekkürler. Doğru söyledi. İzlediğiniz için, bu videoyu tıkladığınız için teşekkür ederim arkadaşlar. Binlerce videodan bu videoyu seçtiğiniz için size minnettarım. Güle güle, seviliyorsunuz. Bay bay.